Merhaba arkadaşlar, bugün challenge'lı rekabetçi oynayacağız. Yanımda kimlerin olduğunu size söyleyeceğim. Fakat ondan önce Ozancığım bize bu videonun konusunu bir anlatsın. Evet Ozancığım, sendeyiz. Ozan.
<laughs> Bana böyle
Hiç beklemiyordu yalnız.
No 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 no.
ani sorular sorunca ben cevaplayamıyorum.
Where are you going to?
Hiçbir şekilde beklemiyordu, o zaman mal gibi kaldı böyle.
Aynen. Yani beklemiyorum.
Göre ya bunlar.
Beklese neyse hani.
Evet arkadaşlar, oyunu videomuzun konusu şu olsun.
Challenge'ı açıklayacağım. Challenge'ı açıklayacağım.
Ben anlatabilirim videonun konusunu.
Sen anlatsana abi ya da ben anlatayım.
Videonun konusu P90'la adamdan biri aşağıda.
Tamam dur. Şimdi bu videomuzda P90 Challenge yapacağız. P90 Challenge. Bu ne oluyor? P90'dan başka bir silah kullanmıyoruz.
Allah var güzel yere.
Paramız yettiği sürece full P90 kullanıyoruz. Evet, başka silahla ibnenin önüne gidenir diyoruz. Birbirimize söz veriyoruz.
Ha şortta ay şeyde var.
Bu şekilde. Gördüm abi, gördüm.
Aa, arkadan geldi. CT geldi.
Short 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 low HP.
Tamam, short'u verdi. Ah!
CT'den geldi.
Vay şerefsiz, ne güzel duruyor orada.
Tamam. Kanka vallahi hiç şey yapmadı.
Oğlum biz bombayı niye korumadık?
Bilmiyorum abi. Ben bu piçe öleceğim ha.
Çünkü bu uzundakini vurun abi. Bomba uzunda.
Arkada. Arkandan geldi.
Vallahi aldık ha.
Aa bizim adam.
Arkamdan geldi.
Arkadan mı geldi?
Ne diyorsun ne oluyor?
Zor.
<laughs> Beyler sesler bende çok kısık.
<laughs>
Evet, P90 challenge'ımız. Aa, para yetiyor. Al P90 çek.
Ya
Ya
Çek.
çekemiyorum ben. Ben tabanca çekiyorum o zaman.
arkadaş ya.
Tekli yok mu?
Batu bence ne yapalım biliyor musun kanka?
Ne?
Beyler.
P90'dan başka hiçbir bir şey alanı kilitleyelim direkt.
Evet.
Oo, çok güzel fikir.
Aynen lan. Hadi.
Beyler
Tamam öyle yapıyoruz.
Ama ben de şu an bir dakika.
bir smoke ender, smoke ender, smoke ender, smoke ender.
Videoda da söyledik. O yüzden darılmayacak canımcı yok.
Beyler param yok. Tabancayla geliyorum.
Ananı. Yanlış silah attım.
Tamam Arda abi, hani çekememek değil sıkıntı.
<laughs> P90.
Arda abi, eğer ki başka silah çekersen gel
Heh.
Direkt
be.
Bam.
kick.
Kekim. Oğlum girsenize niye bekliyorsunuz?
Gir babuş.
Beyler smoke çok güzel attım.
Allahu Akbar pencere.
Pencere öldü sayılır.
Şimdi penceredeki silah da
Tamam.
Oy.
oy. Ana!
Geç kur kur kur.
Furkan niye bana asist yazmadı lan, sana yazdı hepsini onun.
Çünkü ben çok vurdum.
Tünel gelecek.
Arka tünelde beyler.
Yere böyle.
Tünel tünel tünel.
Tünel bende.
Beyler P90'ınız ya, akıllı oynayın hadi. Oo, mid de geliyor.
Lan.
Bir tane daha.
Tünel geldi.
Oğlum manyak mısınız?
Tünel giriyor.
Adam tünelden geldi.
Tünel geldi.
Aa bombayı kurtardım lan.
24 vurdum.
Selamun aleyküm.
Güzel.
Oğlum bomba gidiyordu biliyor musunuz?
Şu sesleri biraz açayım
Öyle.
Kulaklığım sağ olsun beyler. Kulaklığım sağ olsun.
<laughs>
Of, kulaklığını bırakıyor adamın kendisi vuruyor ya.
Yeminle var ya. Ablam bırakıyorum kendi otomatik vuruyor.
Beyler. Smoke alın, B'ye tekrar girelim bence.
Mükemmel mükemmel.
Bana kalırsa.
Abi teklileri atıyor muyuz?
Ya o tekli kullanabiliyoruz.
Hayır canım, silah tabancan kalsın. Tabanca kullanabiliyorsun mermin bitince.
Evet.
Ve istediğimizi kullanabiliyoruz değil mi? Mesela ben Deagle aldım kullanabilirim tabii ki.
Tabii kanka, istediğiniz.
Oğlum niye gidiyor? B'ye dedik. Niye? Bu Ozan iblesi yine bak.
Abi Ozan geri zekalı bak.
Ya.
Bu kanala zaten video gelmemesinin sebebi budur arkadaşlar.
<laughs>
Ozan Berkel şerefsizi yüzünden.
Girseniz oğlum.
Çok güzel. Oy, beynine girdin ha.
Yok oldular.
E bitti hadi. Bitti.
Beyler.
O da öldü.
Lower'da. Ay tunnel'da.
Lower'da mı?
Biri lower'dan geçiyor.
Doğru ne la?
<laughs> Ya Ozan pişik yapma ya.
Adam doğru.
Şöyle gel buraya ya.
O da ya.
Oo 5'e 0 gidiyormuşum lan, iyi. Ben hiç ölmedim mi anasını satayım?
Abi tamam abi tam sen
Beyler yalnız P90 Challenge ayağına
Yok öldün ama orada sıfır yazıyor.
Şu an var ya AK alasım var ha.
P90 Challenge ayağına yalnız sıçtık adamların ağzına.
Ulan var ya benim ne içim gidiyor biliyor musun AK almamak için böyle bir basısım var.
Beyler snipersız oyun oynayacağız.
Burası mı kırbacı?
Beyler adamlar çekecek ha. Güzel çekecek bak, haberiniz olsun.
O zaman biz de B'ye girelim hemen.
Bir gitmeyelim ya, ölürüz.
Lan o değil adamlar diyecek lan bunlar niye P90?
Challenge yazarız kanka çok laf yaparlarsa. Yok ya da yazmayız, hep alacağımızı anlarlar.
Adam alttan gir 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 gir.
Gir abi.
Yok.
Uzun sniper.
Uzun sniper aynen.
Aziktir. Şeyde tam borunun arkasında. Acaba iki tane şeyin vurmuştur. Sniper.
Oo, kafa vurdum, 90 vurdum.
City city city. Bir tane city var.
Az daha.
Arkadaşlar video bitmedi. Videonun devamını şu an ekranda çıkan butondan veya açıklamadan tıklayarak izleyebilirsiniz. Lütfen gidin izleyin. Videonun devamı var. Video daha 40 dakika falan burada bitmiyor. Gerçekten hani sebeplerim var. Size ileride anlatacağım. Hani şu an kesinlik yok. Ama 15 dakikadan uzun video şu an atamıyorum size. Öyle bir saçma durumda olduğumu söyleyeyim. Çok kötü bir talihsizlik geldi başıma. İhtar konusu biraz. Hani YouTube'un ihlalleri, ihtarları, bilmem telifleri falan onunla ilgili. 15 dakikadan uzun video atamıyorum. 15 dakikada da kesmek istemedim. Hani buradan 4. dakikada 5. dakikada keseyim ki devamını hani olduğunu öğrenin diye. Şimdi arkadaşlar videonun devamı var yani açıklamadan CSGO kanalımızdan izleyebilirsiniz. Orada sıkıntısız bir şekilde hepsini izleyebileceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.